Merhaba sevgili takipçilerim. Uzun süredir ekranlarda ve karşınızda değildim. Çünkü Mart ayında babam çok ciddi bir şekilde hastalandı. Korona ile alakası yok ama gerçekten çok ciddi rahatsızlıktı. Çok şükür şu anda iyi bir tedaviyle gayet aktif hale geldi diyelim. Dualarınızı bekliyorum. Lütfen bütün hastalarımıza ve kendi içinizde dışarıda olan herkese şifa olsun inşallah. Rabbim yardımcı olsun. Bugün kaldığım yerden bir video ekleyeyim dedim. Gene domatesli pilav yapmayı planladım. Zaman zaman gene videolar eklemeye çalışacağım. Uygun oldukça tabii. Yaz gelince domateslerin lezzeti yerine geldi. Yazın domatesli pilavı çok seviyorum ben. Umuyorum sizler de çok seviyorsunuzdur. Tabii çocuklar yiyeceği için ben sade yapacağım ama siz bu domatesli pilavın içine nane, fesleğen katabilirsiniz. Çok yakışıyor. İki tane orta boy domatesi rendeledim. Önceden ıslattığım, biliyorsunuz ılık suya ıslattığımı söylemiştim. 2 su bardağı pirincim var. 2 yemek kaşığı tereyağım ve 1 kaşık da sıvı yağını ocağa koydum. Erimesini bekliyorum. Ocağımın altını hızlandırıyorum şu anda. 2 su bardağı pirincimi daha önce ılık suda ıslattım ve beklettim. Biliyorsunuz ben diğer videolarda da hep söylemiştim ılık suyla ıslattığımı. Pişirirken de ılık suyla pişireceğim. Şimdi yağımı eritiyorum. Tereyağımı erittim sıvı yağımla birlikte. Yalnız ben tereyağını yakmıyorum. Kokusunu çıkarmıyorum ki daha besleyici olsun diye. Şimdi pirincimi kavuracağım. Domatesimi öyle ekleyeceğim. Domates lezzetini de alabilmek için. Çünkü eğer domatesi kavurursam suyunu kaybetmiş olacak. Halbuki bu şekilde pirinçlerimin üstüne gelecek ve domates lezzetini fazlasıyla almış olacağım. Kavuruyorum. Biraz daha yükseltebilirim. Kısmıştım çünkü eridi diye. Kavurma işlemimi yaptım. Hatta bir kere daha çevireyim şöyle. Güzelce bütün pirinçlerimi kavurdum. Bu arada tereyağın kokusu da çok güzel geliyor. Ve domatesimi ekliyorum.
Dediğim gibi domatesi ekledikten sonra arzuya bağlı olarak kurutulmuş fesleğen ya da taze fesleğen, kurutulmuş nane ya da taze nane de ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor ve çok güzel oluyor. Şöyle karıştırıyorum hepsini. Biliyorsunuz ben tuzumu, suyumu koymadan önce atıyorum. 2 çay kaşığı kadar da tuz atacağım. Tuz tamamen zevke bağlı bir şey. Onu kendiniz ağız lezzetinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz da domatesle kavuracağım. Domatesin işlemesini istiyorum pirince. Acayip güzel kokular geliyor. Burada olmanızı isterdim. Hem tereyağı hem domates birleşimi süper oldu. Şöyle birazcık dursun. Hafif altı kızarsın. Hem de domatesimiz de birazcık pirinçle birlikte kavrulmuş olsun. Bir ara videoyu kapattım. Çünkü hafif kavurarak pişmesini sağlamıştım. Yani 3-5 dakika kadar bir domates suyun içinde şöyle kaynadı. Ve birazdan suyunu ekleyeceğim. Aynen bu şekilde suyuyla birlikte birazcık hem kavruldu hem pişti gibi oldu. Şimdi hazırladığım 4 su bardağı ılık suyu boşaltıyorum. Siz de lütfen 5 dakika domatesle birlikte kavurun. Hem de o suyla birlikte hafif böyle fokur fokur pişiyor gibi oluyor. Şimdi iyice karıştırdım. Altını açıyorum ki suyum kaynasın diye. Ve ağzını kapatıyorum. Tenceremin kapağını açıyorum. Bakın suyumuz kaynamaya başladı. Hemen tekrar kapatıyorum. Altını birazcık kısıyorum ki kendi o ağır ağır pişsin ve pirinçler suyunu iyice çeksin diye. Evet, pilavımız suyunu çekti. Hala kaynamaya devam ediyor. Altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Düzeltiyorum. Çok güzel oldu. Mis gibi domates kokusu ve tereyağı kokusu geliyor. Evet. Şimdi demlenmesi için üstüne bir peçete ekleyip ağzını kapatıyorum ve demlendikten sonra serviste size son halini göstereyim. Ortalama 15-20 dakika kadar pilavımı demlendirdim.
Daha sonra servis tabağına aldım. Ve servis tabağında kuru fesleğenle süsledim. Daha öncesinde fesleğeni kurutmuştum çünkü. Bir parça da üzerine tekrar karabiber ekledim. Oldukça lezzetli oldu. Kokusu bir harika. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.